Arkadaşlar Manisa'dan bir kez daha e, sizlere merhaba demek istiyorum. Bugünkü videomuzda e, yine bir Manisalı arkadaşımızla beraberiz ve aramızda göreceğiniz gibi e, Baykuş Pro Yemlik e, var. E, şimdi bugünkü videomuzda sizlere e, bu dıştan takmalı, hatta içeriden de takılabiliyor bu yemlik. E, hem e, bu şekilde yaylı kapılara hem de giyotin kapılara takılan bu yemliği e, hem icadını yapan, e, dizaynını yapan ve hem de iyileştirmelerini e, yapan arkadaşımızla beraberiz. Biz nasıl tanıştık derseniz, ikimiz de Manisalı olduğumuzu e, fark ettik bir şekilde. Sonra e, buluştuk. E, ilk defa kuş pazarımızda buluştuk bundan birkaç hafta önce. Kendisi bana denemem için e, bir yemlik getirdi. Ben de bu yemliği bazı kuşlarımda, kafeste olan kuşlarımda denedim arkadaşlar. E, videodan önce de birkaç saattir e, biz daha e, neler yapılabilir, yemlik üzerinde hala yapılabilecek iyileştirmeler var mı? Tabii bu iyileştirmeler e, benim gibi bir e, şov muhabbet kuşu besleyenler açısından olan yenilikler. Kendisi bunların bazılarını e, dikkate alabilir ve bundan sonra çıkacak ürünlerde daha daha sizlere de daha iyi ürünler e, üretebilir. E, şimdi sözü kendisine veriyorum. Öncelikle kendisini tanıtmasını, mesleğini ve bu e, yemliklerin nasıl ortaya çıktığını anlatmasını istiyoruz kendisinden.
Arkadaşlar merhaba. Soner Yalçınkaya ben. Ee, kendim makine teknikeriyim. Ee, üç boyutlu tasarım yapabiliyorum. Ee, makine imalat sektöründe e, çalışmaktayım. Ee, kuş türlerinden bazı kuş türlerini beslediğim sıralarda e, yurt dışında yaptığım araştırmalar sonucunda yem israfını nasıl engelleyebilirim diye yemlik araştırması yaparken yurt dışında bu tipe benzer farklı e, yemlik çeşitleri gördüm. Sonrasında bunun bir e, resim üzerinden bakarak, fotoğraf üzerinden bakarak bir teknik çizimini çıkarttım. Farklı geçme noktaları gerçekleştirdim. E, bu geçme noktaları Türkiye'de e, bu tarz ürünlerde olmayan bir üründür. Aynı e, marka vermek gerekirse IKEA modelinde olduğu gibi modüler birleştirme yapılmaktadır. E, gerektiğinde çıkarılıp bulaşık makinesinde dahi yıkayabilirsiniz. E, kullanmadığınız zaman yer kaplamayacak şekilde dağıtıp tekrar toplayabilirsiniz. Kırılmazlık özelliği söz konusudur. Ee, yeni geliştirdiğimiz üründe. Eski ürünlerimizde böyle bir problem vardı, onu çözdük. Ee, Ayhan abinin de desteğiyle daha da geliştirmeye çalışıyoruz. Daha ne yapabiliriz diye. Bu ürün benim ihtiyacım doğrultusunda çıkmış bir üründü.
Çevremdeki arkadaşlarıma da bir iki örnek verirken e, yaklaşık bir buçuk yıldır bu işle uğraştığımız için ürünü artık son nihai noktasına getirme aşamasındayız. E, geliştiriyoruz. E, benim bu üründe anlatabileceklerim, söyleyebileceklerim teknik olarak e, geçiş noktaları var arkadaşlar. Şöyle alt noktayı göstermek gerekirse ürünün yem yeme yerleri, alanları geniş. Hayvan rahatlıkla bu noktalardan yem tükettiği için e, buradaki israfı önleyebiliyoruz. Aşağı düşmeyi önleyebiliyoruz. Şurada aşağıya kabuklar alabiliyoruz. Burada yüzde üç ila yüzde beş bir yem atığı söz konusu. Lakin bu yem atığı kafesin tabanına ya da yere düşmüyor. Direktman e, çekmecesine düşüyor ve bunu savurduğunuzda o yüzde üçlük ve yüzde beşlik savurma dolu yemleri de tekrar geriye e, alabiliyorsunuz.
Burada gördüğünüz gibi.
Ondan dolayı aslında yüzde yüz kullanışlı bir ürün haline geliyor. Firesiz bir ürün haline geliyor. Ben bu noktadan itibaren Ayhan abiye devredeyim. O e, görmüş olduğu üç haftalık deneme tecrübesiyle e, devam edebilir. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Şimdi arkadaşlar yemliğimiz bir defa e, kafese veya e, salmaya da olsa takılabiliyor. E, bir montaj modeli benim kullandığım şekliyle dışarıdan takılıyor ve şurada ön tarafta bir somunu var arkadaşlar. E, civata somun sistemiyle e, ilave buradan bir şey tutmadan, yani e, şimdi tabii bu buradan tutsanız kafesi bile kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Yani o kadar sağlam bir şekilde öne öne bu buraya dökülme ihtimali yok bunun.
Çıkmaz yani.
Daha önce kullandığım yemlikler oldu. Onların bazılarını benim bazı kuşlarım yere tamamen düşürdüler. Şimdi burada bir arkadaşımızın yaptığı önemli bir özellik var. Ee, sizin satın aldığınız ürünlerin tamamı kırılmaz malzemeden yapıyor. Hatta bükseniz bile kırılmıyor arkadaş.
Evet. Onunla ilgili onunla ilgili videomuz da var.
Elinizde evet kalmıyor.
Sayfalarımızda görebilirsiniz.
Burası altı yüz gram bildiğim kadarıyla bu haliyle altı yüz gram şu silo kısmı yem alıyor.
Evet.
altı yüz gramı da kırk gramlık elli gramlık kuşlar uzun süre, yani yavru beslese bile e, bana göre bir haftada bitirememesi lazım.
Evet. Örnek teşkil etmiş olanlar var. Sultan çiftler, eşli ve dört yavru olan çiftler koyduğunda beş gün fix olarak yetiyor.
Evet. Evet. Bunlar da sahadan yapılan denemeler. Yani bir ürün arkadaşlar böyle hani Soner arkadaşımız aldı, çizdi, topladı bu malı bir araya getirdi.
Aynen.
Hemen mükemmel olmuyor. Yani üzerindeki çalışmalar yıllarca sürüyor. Bunu da çok normal. Çünkü burada e, üzerinde artık şikayetlerin bitmiş olacağı ve birkaç sektöre ürün arayışından kaynaklı olarak bunlar oluyor. Yoksa ürünü yapmak ve piyasaya dağıtmak kolay. Şimdi diğer e, Askı yemliklerle bunun arasındaki fark şuydu. Benim kuşlarım büyüdükçe ben öteki yemlerde kuşlarımın yem yiyemediğini görmüştüm. Burada böyle bir sorun kalmamış. Soner arkadaşımız sağ olsun. Ee, büyük kuşlarım bile buradan yemi yiyor. Ona rağmen e, ona gelen e, bazı şeyleri daha da ürün üzerinde neler yapabiliriz az önce konuştuk. Daha da belki buralarında yeni dizaynlar yapabilecek kendisi ileriki çalışmalarında.
Evet.
Şu kısımlar önceki yemliklerde oldukça küçüktü arkadaşlar. Ee, buraları büyütmüş ve bu kızaktan kendi kendine kayıyordu. Şurada kilit sistemi kullandığı için şuradan çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Bu buradan kesinlikle kuşların bunu itmesi mümkün değil. Oldukça güvenli bir sistem. Şimdi bunların içinde buradan yemi dökse bile arkadaşlar şurada pencereleri var. Yine yem buraya düşüyor. Yani ben burada üç haftadır bu temizlememiştim ama size öyle göstermeyi e, uygun bulmadım. E, bu kuşlar çok yem dağıtan kuşlardı. Yani ben buraya askıyla koyduğum zaman belki haftada e, yedi yüz gram e, yemi kafese döküyorlardı ve kafesin tabanı buraya kadar doluyordu, şu ızgaraya kadar. Sağ olsun imdadıma yetişti. Yani tesadüfen tabii dediğim gibi tanıştık, görüştük. Bunu da getirdi bana denemek için, deneme maksatlı verdi. Benim buraya dökülen tane yemim, yani yenilebilecek yemim neredeyse e, yirmi otuz gram değildir. Yani az önce temizledim e, buradaki yemleri. E, şimdi kendisiyle dediğim gibi burada birçok şey konuştuk. Başka ürünler hakkında da konuştuk. Sanıyorum kendisi e, bir designer olduğu için bunların teknik resimlerini çizecek, denemelerini yapacak. Belki bazı denemeler için e, bana da getirir ürettiği bazı ürünleri. E, çünkü e, o da meraklı. E, ben de ona yardımcı olmak istiyorum. Yani burada komşuyuz neticede. İkimiz de Manisalıyız. Kendisi genç e, bir arkadaşımız. İşte bizde de hasbelkader biraz tecrübe varsa tecrübemize değer veren insanlara da biz de böyle e, öğrendiklerimizi anlatıyoruz. Kendisi de e, olgun bir insan aynı zamanda. Alıyor, e, yapabileceklerini yapar. E, başka müşterilerden, yani şimdi burada tabii kendisi söyledi. Sultan papağanları, şov muhabbet kuşları ve hatta normal yerli muhabbet kuşları. Yani böyle kümesine çok uğrayamayan, işte elli takımı, yüz takımı olduğu zaman arkadaşlar normal e, bir, e, bir kişi bana göre altmış takım kuşun bakımını yapabilir. Ama altmış takımı geçtiği zaman her gün yemliğini savurması, her gün suyunu değiştirmesi, her gün onun temizlikleri, rutin işleri, mamalarını koyup mama kaplarını toplamak işi mümkün olmuyor. Yani bunu kullandığınızda belki Yem savurma işini haftada bir ya da ikiye düşürdüğünüzde, şurada kalanın içindekini ben atmıyorum. Atan arkadaşlar olabilir. Ama ben şurada artanı da alıp hala savuruyorum. Yem sarfiyatını e, sıfıra götürmeye çalışıyorum. E, bu şekilde daha fazla kuşa da bakabilir. Yani imkanı olup da altmış takımı layıkıyla e, bakabilen bir insan belki doksan yüz takıma bir kişiyle layıkıyla e, bakabilecek hale gelecek. Çünkü buradan kazandığı zamanı sulukta, mamalıkta veya mama yapımında veya daha farklı işlerinde e, kullanabilecek arkadaşlar. Kendisine bu ürünü geliştirdiği için e, öncelikle ben teşekkür ediyorum. Yani şu an ürün bana göre yüzde doksan beş performansını bulmuş vaziyette. Bizim konuştuklarımız belki o işte her sektörün farklı beklentileri veya e, her farklı e, besleyicinin farklı bakış açılarından kaynaklanan bir yüzde üçlük beşliktir. Arkadaşımız başarılı bir şekilde bu ürünü geliştirmiş. E, malzemelerini de çok iyi bulmuş. E, bundan sonra ben kendisine e, başarılar diliyorum ve bu yemliği kullanacak arkadaşların da e, bayağı bir zamandan ve özellikle de yemden kazanacaklarını buradan kendilerine iletmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet, ben şimdi biraz belki fazla konuştum. Kimse kusuruma bakmasın. üç hafta ürünü denedik. Ee, Soner kardeşimize ekleyeceği bir şey var mı diye söylemeyi unuttuk. Ee, Soner'cim şimdi benim e, anlatmadığım ürün hakkında senin eklemek istediğin e, bazı detaylar varsa bunları da alalım senden.
Ee, şimdi Ayhan abi, detay olarak e, tüm detayları e, ayrıntılı bir şekilde anlattık. Ben e, burada bu ürünün aslında üretilim amacının şunu olduğunu düşünüyorum zaman geçtikçe. Biz yerli üreticimize Avrupa'daki üreticilerin kullandığı ürünleri sunmak istiyorum ben. Çünkü yurt dışında bu ürün şu andaki güncel fiyatı yirmi euro. Yani dün akşam izlenim baktım, araştırdım, yirmi euro. Biz bunun, ben bunun üçte bir fiyatına e, bu ürünü yerli üreticiyle buluşturmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Keşke imkanlar daha da el verse, ham madde maliyetleri daha düşük olsa daha da aşağıya çekebilsek. Lakin üçte bir fiyatına bu ürünü piyasaya sundum. Ee, çok şükür gidiyor, satılıyor. Ee, yani daha fazla gitmesini de tabii ki elbette ki isteriz. Keşke ürünler, fiyatlar biraz daha aşağıda olsa.
Tabii burada şimdi kuşçu arkadaşlarımızın bu rahatlıktan faydalanması amacıyla biz bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yoksa e, Soner arkadaşımız dediğimiz gibi bir buçuk senedir bunun üzerinde çalışmış, bu ürünü bu seviyeye getirmiş. Buyur Soner'cim.
Ee, benim söylemek istediklerim bu kadar. Ee, yani bizi dinlediğiniz için ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, e, ürünümüzü e, anlatmaya çalıştık. E, benim ağzımdan değil, e, üretimi tasarlayan, üreten ve e, pazarlayan, satan arkadaşımızdan da e, ürün hakkındaki düşüncelerini aldık. E, hepinize e, umarım bu ürünü anlatabildik. Yani bu ürünü e, sakın o küçük muhabbetler için olan e, e, çekmeceli, çekmeceli akıllı yemlik adı altında satılanların e, sınıfında değil.
Akıllı yemlikler.
Bir onu anlatalım. Bu daha e, yüksek bir sınıfta olan bir yemlik.
Profesyonel bir sınıfta bu yemlik şu anda.
Evet, profesyonel. E, özellikle yani Soner diyor ki en çok sultan papağancıların, e, papağanı besleyenlerin tercih etmesi gereken e, bir ürün olduğunu söylüyor. Tabii şov muhabbet kuşu bakanlar için de ben e, tavsiye ediyorum.
Şunu da söylemeyi unutmayalım. Bu, bu şu anda altı yüz gramlık modeli.
Evet.
Bir de bunun bir alt e, kapasitesi dört yüz elli gramlık olan bir modeli daha var. O da Forpus papağanları, cennet sevda papağanları ve yerli papağanlar, yerli üretim muhabbet kuşları için ideal olarak fiyatını daha aşağı çekebilmek için ikinci bir model olarak çıkarttığım bir ürün benim.
Evet. Evet. Ee, yine yerli muhabbet kuşları, kanaryalar, bunlarda da bu aynı başarıyla kullanılabilir ee, arkadaşlar. Kendisi de zaten bizim gibi bir kuşçudur, hepimiz gibi. Ee, hem kanarya hem muhabbet kuşu besliyor.
Evet.
Ee, yine hobi amaçlı. Ee, normalde o da e, bir işletmede ressam olarak, değil mi?
Evet.
Teknik ressam olarak tasarım tasarımcı olarak çalışıyor.
Evet. Makine tasarım olarak, tasarımcı olarak çalışıyorum.
E, dolayısıyla bizim e, bu yemlik hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize Manisa'dan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. E, Soner'le birlikte e, hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı üretimler.
Hoşça